YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için katı yağsız, sadece sıvı yağlı damla çikolatalı kurabiye tarifini hazırladım. Gerçekten çok pratik, çok da lezzetli oluyor. Hemen kurabiyemin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle iki adet yumurtamı yoğurma kabına alıyorum. Üzerine bir su bardağı sıvı yağı da alıp bir çırpıcı yardımıyla yumurtalarımı güzelce çırpıyorum. Yumurtamı ve sıvı yağımı da güzelce çırptıktan sonra bir su bardağı pudra şekerimi, bir su bardağı nişastamı, bir paket kabartma tozu ve toplamda da iki buçuk su bardağı un kullandım. Ama her tarifimde söylediğim gibi un miktarı kullandığınız yumurtanın boyutuna ve kullandığınız unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Bu aşamada unu kontrollü olmakta fayda var un ilavesi yaparken. Unumu kontrollü bir şekilde ekledim ve toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Hamurumu yoğurduktan sonra içerisine bir çay bardağı ceviz ve bir çay bardağı da damla çikolatamı ekliyorum. Çikolatayı hamura karıştırırken parmak uçlarıyla yoğuralım ki elimizin sıcağında çikolataları eritmeden hamura karıştıralım. Kurabiye hamurum hazır. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime kurabiyelerimi alıyorum. Bu kurabiyeyi hazırlaması, pişmesi yarım saati geçmiyor. Oldukça da fazla sayıda çıkıyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hem çok pratik hem çok bereketli. Videomun bu kısmına kadar izlediyseniz kanalıma hiçbir ücret ödemeden abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız da benim için çok çok kıymetli. Yoruma da bir emoji bırakırsanız videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum. Hem de tariflerimin, videolarımın daha çok kişiye yayılmasını sağlamış olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Kurabiyelerimi hazırladım. Isıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırında altları hafif kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişmeye gönderiyorum. Bakın altları hafif kızarınca fırından alıyorum. Şu an çok sıcak. Soğuması için bekletiyorum. Soğuduktan sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Gerçekten ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye tarifi oldu. Deneyecek olanlar gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilir. Oldukça bereketli bir kurabiye tarifi oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerimde, başka videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.